Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben alkışlıyorum artık. Evet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar birinci partın açılışını da böyle yapmışım. İkinci part çekiyorum. Şimdi saat on ve ben bir tane diziye başlayacağım. Diziyi hemen açıyorum. Heh. Bu diziye başlayacağım. Gördüğünüz üzere gece. Ve ben neler neler sipariş ettim. Sushi'ler, kahveler falan. Bu kahvelerin hepsini içeceğim bu arada. Hemen başlıyoruz. Birinci kahvem bitti. Matcha'ya geçiyorum. Hmm. Baksanıza. Robot. Evet arkadaşlar, böyle bir tane diziye başladım. Şimdi onu izleyeceğim. Film gibi. Aa, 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 aa. Ha ha ha. Olmadı. Bakın böyle. Ben bu e, daha demin kapatmıştım kaydı bu arada. Çünkü saat şu an gece iki. Ben hala da dizi izliyorum. Şu an zaten şu an molaya geçti. O yüzden şimdi kendi Arr. Telefon gitti lan. Heh. Şimdi reklama girdiğine göre bir şeyler hazırlayalım. Şimdi zaten e, ben böyle bir şey söylemiştim zaten, görmüşsünüzdür böyle bir makarna. Onu yapalım. Yaparım herhalde diye düşünüyorum şu an. Ay. Heh. Makarna hazır. Daha demin kapı çalmıştı bu arada. Zil için basıyorlar kapıya. Şimdi makarnamızı buraya koyuyorum. Bu pişsin. Şimdi şu an yapmaya çok uğraştım. Şimdi buradan yine diyorum ki bir şeyler mi yesem? Bu arada e, Ela geceleri çok uyanıyor. Büyük ihtimalle uyanır. Aa, Ömer alıyor. Alo? Vardın mı?
İyi. Ne zaman dönersin? Yarın sabah. Tamam. He, ben de işte öyle şey, sabahlama çekiyordum. Tamam. Tamam, görüşürüz. İstanbul'a varmış arkadaşlar. İşi vardı da. Dondurma mı yesek? Ama bu <laughs> burayı hiç bozmak istemem ama bozacağım. İkili kalsın, şöyle dondurma yiyelim. Zaten birazdan Ela uyanır. Ela'yı akşam banyoya sokacağım zaten. Çünkü Ela sekiz gibi, ne sekizi, altı, beş, altı gibi uyanıyor. Ve ben erkenden banyo yaptırıyorum bu arada. Hani bazı kişiler şey diyor. İşte, işte yok çocuğu hasta edeceksin falan. Hani ne alaka? Böyle alıştı ve hiç hasta da olmuyor ve daha iyi uyuyor. Yani her şeye karışmayın lütfen. Rica ediyorum. Hı. Ah. Hı. Tamam. Yani öyle diyesim var hani söyleyenlere bunu. O kadar çıkarttım ve olmuyor. Neyse şuradan yiyeyim ben de bunu. Yemiş gibi sayın arkadaşlar. Evet, makarnam da oldu. Şimdi makarnamı yiyeceğim. Şuradan da e, e, hangi içeceği alsam bunu alayım. Bu bitti. Bitti. Ben kamerayı kapatıyorum. Birazdan açarım belki. Ya da kapatmıyorum. Neden kapatıyorum ya? Siz de benimle bunu izleyelim birazcık. Yarışmayı. Çok yavaş gidiyorsun. Birazcık hızlı gitse kesin hızlan. <gasps> Aa, Space Noodles. Ama insan da nasıl? <laughs> Heh. Reklam bitti. Hadi hadi. Aa. Hı. Fragman. Şu an fragmana bakıyorum. Şöyle. Of, bu da bitti. Her şey bitiyor. Bunu, bunu içeyim bari. Bitti. Bitti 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 bitti. Heh. Ben şuradan... Yok dur. Bunun içine koyayım bundan. Heh. Daha kolay oluyor. Heh, bitti. Bu sefer içecek gerçekten bitti. Çok içecek içtim. Öyle.
Ah. Şimdi doldurayım bayağı. Tamam. Ay bu da bitti. Tam bir kahve kaldı. Bu kahveyi de içeyim bari hadi. Tamam. Kahvelerimin hepsini bitirdim. Sadece şu ikisinden kaldı içecek olarak. Ee, bunları da şu an iç, içmeyeceğim ve bunlar hepsini şu direkt çöpe gitti. Gidiyor bu arada. Atıp geleyim. Televizyonu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü saat sabahın altısı ve bu pembeli içecek de bitti. Şimdi yukarı kata çıkacağım. Şu maskemi çıkartacağım. Ay. Telefonum düştü. Sıkıntı yok. Şimdi yukarı kata çıkıyorum dediğim gibi. Çıkalım bakalım. Geldim. Burada birazcık sessiz olmam gerekiyor. Çok şükür ki çıktım. Şunu koyalım. Bir sıcaklık geldi bana gerçekten. Böyle birazcık yandım. Şöyle üstüme hemen bu geceliği geçiriyorum. Gerçekten böyle bir sıcaklık terleme geldi. Birazcık kitap okuyacağım. Kitabımı alacağım ve dışarı çıkacağım şöyle. Bilerek buralarda takılıyorum çünkü bu saatlerde arkadaşlar uyanmış oluyor Mila. Buna güvendiğim için şimdi kitap okuyayım birazcık. Baksanıza bu ay falan çok güzel. Hala da akşam bu arada. altıda saat açmıyor biliyorsunuz ki. yedi gibi aç, açtığı için. Bu ağaçlar falan birazcık da sizinle sohbet edelim bakalım. Ben çok seviyorum nedense. <gasps> Annem sen mi uyandın ya? Ay. Evet arkadaşlar, Karamel geldi. Gerçekten yani hiç zorlanmadım diyorum. Ve gerçekten aşırı uykum var şu an. Zor konuşuyorum.
Hiç uykum yok. Daha demin enerjiktim ama gerçekten böyle uykum geldi birazcık. Ama uyuyamıyorum çünkü saat daha altı. Ama her an uykuya dalabilirim. Ay. Uyuyakalmışım. Azıcık daha dayanmam gerekiyor. Tamam, bu da bitti. Şimdi e, birazcık gideyim şu kedilerle oyalanayım. Gel bakalım. Telefonu bırakacağım, ben yeri taşıyorum. Ya. Hı. Göz damlalarını da yapalım. Sen niye uyandın? Bu arada bizim kedilerimiz sırf ev değiştirdiği için mi anlamadım ama böyle şey odalarından çıkmıyorlar. Ben anlamadım. Şurada burada evet, tarama şeyleri var. Şimdi tarayacağız onları. O yüzden hani göremeyebilirsiniz. Ay benim güzel çocuklarım ya. Benim üç tane çocuğum var arkadaşlar. Siz banyo mu yaptırsak, ne yaptırsak size? Ama sizin belki kedileri banyo yaptırıyorum videosu olarak başka bir videoda gelebilir. Ay. Taram nereye gitti? Heh. Tamam. Şimdi işimiz bitti. Ay ters yatırmışım. Uyandı arkadaşlar. Ben gitmemiz gerekiyor. Anneciğim sen uyandın mı? Hadi gel bakalım. Tamam tamam. Piş, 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 piş. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, Ela uyandı. Şimdi benden sonra da zaten günlük olarak böyle geçiyor. O yüzden sonra şey ama o kadar <sighs> o kadar uykum var ki yani bıraksalar uyuyacağım ben. O kadar bir uykum var. Bu saatlerde uyku çok çöküyor çünkü gerçekten gün boyunca çok yoruluyorum. Dur bakalım ne.
Şimdi aşağı kata ineceğim. Sütü, süt içireceğim. Buna bir kahvaltı falan yaptırırım işte. Öyle de artık vaktimiz geçer diye düşünüyorum. Şu telefonu da alayım. Şu an saat altı buçuk. Değil arkadaşlar. Ee, şimdi bu da bitmişti. Şimdi e, şuradan sütünü alıyorum. Karnı acık. Karnı bayağı acıkmıştı. Tamam. Piş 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 piş. Yine dediğim gibi karnını doyurup üst kata çıkacağım. Ee, çünkü tamam. Bakın ağlıyor. Ve şey banyo yaptıracağım. Tamam. Bakıyorum derecesine. Şu an düşüyor. Tamam. Gayet iyi. Şimdi şöyle hop. Tamam. Ay şunu da kapatayım. Bu da kapanmamış. Şöyle. Evet, balkona çıktım çünkü bence gayet şey balkon. Hatta o üşür falan, üşümesin diye şuradan ona bunu giydireceğim. Şöyle. Tamam. Piş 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 piş. Şimdi sütünü bitirdi. Şimdi üst kata çıkacağız arkadaşlar.
Şuralarımı seçeyim.
Ve banyo yapacağız. Yani o yapacak. Ben yapmayacağım.
La. Ablam bir
Şimdi geldik. Şunu İnce, ince, ince.
seçeyim.
Nasıl çıkacak bu?
Bunları sen de çek. Buraya
Çıkardım.
Mısırın
Neden böyle bir üst kat, bir alt kat, üst kat, üst kat, alt kat, alt kat, üst kat, alt kat, üst kat, alt kat. Ay, şimdi sıra üst katta. Arkadaşlar büyük ihtimalle sabah olmuştur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle tam sabah olmadı ama olacak gibi. Şöyle göstereyim havayı. Arkadaşlar bence bu hani böyle sabah olur ya, bence öyle bir şey sayılabilir. Yo, baksanıza havaya. Şimdi ol ay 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 ay.
Ay ay ay.
Şimdi e,
A A iki kaka.
arkadaşlar arkadaki ses için üzgünüm. Gıcık kardeşim konuşuyor. Sus diyorum. Susar mısın Barın? Şşt.
Anne.
Şimdi banyo sıkacağım şöyle. Tamam.
Merhaba güzel dedik.
Susar mısın? Şöyle. Tamam.
İnnem.
Çok yıkamayacağım. Şöyle duş aldırsam yeter. Tamam. Şöyle.
Abi.
Tamam. Şu vücut losyonunu da süreyim. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi şey diyen olabilir. İşte çocuğun neden sabah sabah sokuyorsun? Sabah sabah değil. Sabah yedi gibi bir şey. Birazdan da videoyu kapatacağım bu arada. Sadece sırf video çok kısa olacak. Artık part iki çok kısa. Onu artık bir şey olmaz diye düş- düşünüyorum şöyle. Benim aşkım X X X large kaç güzelim kaç.
Şu ortaya hamurumu koyayım.
Şöyle pudrasını sürüyorum.
Hangi hamur seçsem?
Evet arkadaşlar, neredesiniz bakalım. Bir sabahlama videomuzun da sonuna geldik.
O piti piti kalemela sepeti.
Şöyle gördüğünüz gibi hava artık sabah oldu.
Sarıdan sarıyla oynasam mı ki?
Şimdi aşağı kata inip kahvaltı hazırlayacağım.
Bunu oynayayım mı abla?
Kanalımıza abone olmayı oyna ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Ben bunu oynayacağım.
Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Like atın.
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Ablamın
Ablamı, Skalanımı
kanalını çok seviyorum.
çok seviyorum.
Ben kesinlikle söyletmiyorum arkadaşlar. Yorum atın.
Niye söyletmiyor ki?
Yorum atın.
Abone olun, yorum atın.
Evet.
Ki.
Görüşürüz.
Görüşürüz hadi.